Yeah. International takılırım bir nevi, sürtük alır benim ateşimi. Take my soul rookie, take my soul rookie. Para lazım değil, git ara bir. Take my soul rookie. Interlude bu bir nevi biyoloji. Bu sürtük üstümde bir nevi favori. Sürtüklerle aram olmaz limoni. Sürtüklerin bitmez bana kini. Sen anla ruhumu siktiğimin acizi. Alsın benim ruhu rookie, sürtük söktü ciğerimi. Konuşmak için değil, duymadım dediğini. Var mı cesetlerin delili? Göster bana delili, göster bana konser biletini. Yoksa ters kelepçe eller bileği. Sıkar bak sürtük sanki oynar. Kuşlar ortada sanki biyoloji. Freestyle bu biyoloji, siktiğimin dahili. Caddelerde donla gez sürtük emici. Aklım bir karış havada yedim edici. Sorun yoktu ki bu sorun elimdeydi. Getiremedim yerini, gelemedi sonu kesin.